Selamünaleyküm arkadaşlar. Ya arkadaşlar bugün sıkıntılı bir durumla karşılaştım kümeste. Zaten hayvanlarımda bir kırgınlık vardı. Kırgınlığın sebebi herhalde ben bir enfeksiyon var zannediyorum. Alakası yok ya. Hayvanlarda bit var. Evet arkadaşlar bitlendik. Şimdi ben çıkardım bu folluğu. Folluğun içinde bit gördüm arkadaşlar. Bakayım. Şu şey var. Kılavuz yumurta var. Bu yumurtanın üstü bit doluydu. Bak güneşe koydum. Güneş şey almış abi arkadaşlar. Bitin hepsi gitmiş. Folluklarımı çıkardım. Bu iki katlı. Raflı şeklinde bu. İçindeki pisliği hemen boşalttım şuraya. Arkadaşlar şöyle. Aynen. Heh, bir de şurada var. İçi bit kaynıyor. Yere döktüm güneşin bağrını. Güneş çok da güzel çözüyor arkadaşlar. <clears throat> Hemen bütün kümesi ilaçladım. Şöyle görüyor musunuz? Islak bakın her yer. Şey sıktım. Benim şöyle bir ilacım vardı. Sprey kutusuna koydum arkadaşlar. Bit ilacı var. Sprey kutusuna şu bir kapak koyuyorsunuz. Geri kalanı su koyuyorsunuz. Ee, bit ilacı satılıyor zaten şeylerde. Hani özellikle bir marka belirtmeye gerek yok. Sıvı oluyor bunlar. Şurup gibi düşünün. Çocukların şurupları var ya, onlar gibi. Şöyle sıktım ben her yere. Şimdi kartonları aslında değiştirmek lazım da. Aa, çok bok yok üstlerinde ya, affedersiniz. Biraz daha pislik toplansın üstlerine de öyle değiştiririz. Ama ilaçlamasını yaptım kümesin. Kümesin ilaçlamasını yaptım arkadaşlar. İçine suyu karıştırdıktan sonra hop hop sıkıyoruz böyle. Tık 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 tık. Şurada karşıdaydı benim folluğum. İlaçlamasını yaptım. Sen ne yapıyorsun orada? He, girmişsin. Ne yapıyorsun? Keli ilaçladım. Şu kaşınan hayvanlar vardı. Şu karşıdakiler bakın, onları ilaçladım güzelce. Ee, bu bit ilacı arkadaşlar şey değil. Hayvanlara zarar vermiyor. Direkt tepelerinden aşağı şöyle sıkabilirsiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle tepelerinden aşağı sıkıyorsunuz. Gözüne, yüzüne, kafasına, vücuduna, her yerine gelebilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Zarar veren bir şey değil. Şuraya hemen koyalım. Bitirdim ilacı çünkü. Tekrardan ilaç hazırlayacağım. Bu arada yemimi havaya astım. Tavuklar bidonu karıştırıyor. Arkadaşlar ilaçlama işlemimiz tamam. İnşallah bir iki güne atarlar. Özellikle şunda çok bit vardı. Yani çok derken otuz kırk tane bit var yanılmıyorsam vücudunda. Daha çoğalmamış. Tam zamanında yakaladım. Bakalım hayvanı güzelce ilaçladım vallahi. Yıkadım yani sözde. Gel kızım gel. Gel benim kızım. Gel, bu benim elime geliyor arkadaşlar. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Benim elime gelir bu. Benim mavici tavuğum bu. Ay benim güzelime. Hasta olmuş benim güzeli. Ah o bitler ah. İlaçladım kızım, ilaçladım. Neyse yemeğini yemişsin. Kur, kursağın dolu. Gel gel. Gel paşam gel. Gel paşam. O da geliyor elime arkadaşlar. Şu karşıdaki de elime gelir. Gel gel. Gel. Gel çü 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 gel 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 gel. Gel çü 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 çü. Bakın dikenlerin yapraklarını yiyorlar. Kökleyecektim dikenlerin hepsini, köklemedim ya. Yapraklarını yiyorlar diye. Anam benim kızım benim yanımdan hiç ayrılmıyor. Bu beni gördüm hemen benim yanıma gelir. Kızım. Çok uysal oldu ya. Küçükken böyle çok agresifti. Böyle alıştırdım kendime sevmeye. Şimdi agresif değil. Kızım. Bunu bir daha ilaçlayacağım sonra arkadaşlar. Sonra kümese gireyim de bütün tavukları ilaçlayacağım. İlaç. Tekrar ilacım bitti. İlacımı alayım. Hepsini. Sen? Senin burada ne işin var? Şşt. Duman. Bu da başımın belası. Arkadaşlar bunun ayağı şey kaldı ya. <laughs> Ayağı kırıktı patisi. Hani şifa Allah'tan da biz uğraştık bayağı bir. Görüyor musunuz sol, sol patisini? Ya yani. Yürüyor çok şükür de. Sekel kaldı ayağında ya. Parmak ucuna basmıyor. Görüyor musunuz? Elimi ısır hemen. Hemen elimi ısır. Ben seni yedireyim, içireyim. Ben seni yedireyim, içireyim. Sen babanı ısır. He. Baba ısırır mı onu? Sıpa. Bizim bütün peynirleri bu yiyor. Yaz sıcağı zaten. Peynir yemiyoruz. Abire yiyor bu bizim bütün peynirleri. Sümükleri de akıyor. Sümükleri de bir türlü geçmedi arkadaşlar. Vallahi ilaç da yapmadık buna ama. Mama da vermiyoruz. Biraz kabız oluyor. Mama pahalı diye alamıyorum. Almıyorum. Allah mama da veremedik. Hayvan hasta oluyor ya. Sürekli bağırsakları. Kakasını zor yapıyor. Neyse bakalım arkadaşlar. Bugün bit ilaçlamasını yaptık. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kümeste bir arada bir tavuklarınızı kontrol edin arkadaşlar. Hani mutlaka tavuklarınızı böyle tutun, kontrol edin. Kanatlarının altına, göğsünün altına, kuyruklarının, kuyruğunun olduğu yere, bitin en çok olduğu yerlere kontrolünü yapın. Eğer varsa bit hemen veterinerden alın. Ucuz bir şey zaten. İşte şurup gibi. Sprey kutusuna bir kapak dökün, suyu doldurun. Bütün hayvanlara ilaçlayın. Hadi bakalım. Allah'a emanet, görüşmek dileğiyle.